Selamlar. 13 Nisan Pazar günü saat 03.23'te Terazi burcunun 23 derecesinde Spica sabit yıldızında bir dolunay gerçekleşecek arkadaşlar. Aslında Spica çok güzel bir yıldızdır. Şans, bolluk, bereket, ün, tanınma, başarı verir. Tarkan yıldızı diye de duymuşsunuzdur belki. Böyle şöhret, tanınma, başarı, itibar veren bir yıldızdır. Tabii ki keşke böyle kalsaydı ama böyle kalmıyor. Şimdi öncelikle biraz mevzudan bahsedelim. Terazi burcu neyle ilgilidir diye bahsedecek olursak öncelikle ikili ilişkilerle ilgilidir. İkili ilişkiler zaten bir süredir çok zorlanmadaydı. Bu ikili ilişkilerin haliyle kararlara bağlandığını, gizlenen şeylerin açığa çıktığını, artık bazı kararların verileceğini göreceğiz. Bu ikili ilişkiniz evliliğiniz olabilir, ortaklığınız olabilir, fark etmez. Öte yandan tabii ki dünya gündemi dediğimiz zaman politika ile ilgilidir, siyasetle ilgilidir, ortaklıklarla, büyük ortaklıklarla ilgilidir arkadaşlar. Aynı düşünceye, aynı hisse sahip insanların, aynı ideolojiye sahip insanları temsil eder. Buralarda ne gelecektir? Ayrılıklar gelecektir. Neden? Çünkü bu bir dolunay, gerginlik enerjisi barındırır içinde, bitişler, sonlanmalar anlamına gelmektedir ve dolayısıyla böyle bir enerjisi var. Öte yandan efendim dolunayın Terazi burcunda yöneticisine bakıyoruz. Venüs durağan pozisyonda Balık burcunda Satürn'e kavuşmuş. Yine neyi verir? İlişkilerde kısıtlanma, engellenme, sevdiğimizi söyleyememe enerjisi verir arkadaşlar. Dolayısıyla yönetici Venüs'ün de hem bu durağan hali hem de Satürn'e kavuşumu hem maddi açıdan hem politik açıdan hem ikili ilişkiler açısından biraz sarsılmalara sebebiyet verebilir. Gelelim bir diğer mevzuya arkadaşlar. Öte yandan teraziden devam edelim. Hak, hukuk, anayasal haklar, yasalar, efendim bunlarla ilgili konuları anlattığı için buralarda yine keskin değişimler olasıdır. Politik, demokratik konuların çok fazla konuşulacağını söyleyebilirim. Tabii bir Zeus kavuşumunun olmasından dolayı Zeus ki yasalar, kanunlar demektir ve yöneticiler üst kademe demektir. Dolayısıyla üst kademelerde olacak hareketlilik, yasal değişiklikler, politik değişiklikler, yöneticilerle ilgili değişiklikler, ortaklıkların ayrılması, yeni ortaklıkların başlaması gibi gündemlerin yine çok fazla olacağını söyleyebilirim. Öte yandan tabii ki ayın karşısında tam bir güneşimiz var Koç burcunda. Efendim Şiron'la kavuşum olması sebebiyle biliyorsunuz güneş bizde şahsi hayatımızda, bireysel hayatımızda bizim yaşam enerjimizi, vücudumuzu, sağlığımızı anlatır. Buralarda Şiron'la kavuşum, Şiron'da yaralayıcı demektir. Dolayısıyla kafa bölgesi yaralanmaları, spor yaralanmaları, kas yaralanmaları, migren, vertigo şeklinde atakların fazla olacağını söyleyebilirim. Keza böbrek problemleri, safra kesesi problemlerine de dikkat etmekte fayda var. Bel ağrılarına dikkat etmekte fayda var. Şimdi burası bir. İkincisi dünya astrolojisi dediğimiz zaman güneş yöneticileri dünyada en çok sözü geçen, en çok Kendisinden bahsedilen, konuştukları en çok etkili olan kişileri anlatır ki Şiron ile kavuşumu bu kişilerin yaralayıcı şeyler yapabileceğini bize anlatıyor ve benim aklıma ilk hem astrokartografik olarak Rusya'nın, Amerika'nın, Asya'nın çok fazla etkilenmesinden dolayı, yine Balkanların çok fazla etkilenmesinden dolayı ilk olarak tabii ki Trump ve Putin geliyor. Al birini vur ötekine. Bunların yine açıklamaları, savaşları oldukça gündem olacaktır. Maalesef İsrail'de kan durmuyor. Dualarımız onlarla, Allah korusun diyorum. İnşallah yardım etsin. Hiç kimsenin, tabii ki hiçbir insan evladının kanı dökülmesin diyorum. Yine yöneticilerin de böyle keskin açıklamaları olacaktır. Niye keskin açıklamaları olacak? Niye olumsuz konuşuyoruz? Çünkü Mars'ımız Yengeç Burcu'nda analitik dereceye doğru gelirken efendim bu güneş tutulmasına tam bir T kare yapıyor. T kare zorlayıcı demektir. Oldukça zorlayıcı bir açı demektir. Neyi verir? Mars zaten Yengeç Burcu'nda rahat olmadığı için, vatan millet konularını anlattığı için savaş dürtüsü verir. Yangın, patlama, kazaları beraberinde getireceğinden dolayı işte bu yöneticilerin, bu Trump gibi, Putin gibi dünyada gerçekten ya da işte İsrail'in yöneticisi neydi, Netanyahu gibi adamların yapacağı açıklamalar, dengesiz saldırılar sebebiyle maalesef tüm dünyada bir hakkını savunma, toprağını savunma dürtüsünün fazla olabileceğini söyleyebilirim. Öte yandan tabii ki işte halk isyanları da çok duyuyorsunuz Orta Amerika'da, Avrupa'da. Bunların da yine polis müdahalesi olması, yani halkla kolluk kuvvetlerinin, tabii ki kolluk kuvvetleri kimi temsil ediyor, yöneticileri karşı karşıya gelmesi anlamına gelebileceğini, herkesin kendi alanını, kendi ülkesini, kendi sınırlarını koruma savaşında olacağını söyleyebilirim. Askeri hareketlilik tabii bizim dört bir yanımızda savaş olduğu için ister istemez bizi de etkiliyor. Allah askerimize, polisimize tabii ki korusun diyorum. Allah kötü haberler aldırmasın, adını bile söylemek istemiyorum diyorum. Sınır hareketliliklerine açık olduğunu söyleyebilirim. Yine yangınlara, patlamalara, kazalara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burası biraz sert. Biz de bireysel hayatımızda dengesiz hareket edebiliriz. Ne dediğimizi bilmeyebiliriz. Yanlış kararlar verebiliriz. Dolayısıyla lütfen sakinliğimizi koruyalım. Zaten Venüs durağan pozisyonda bildiğiniz gibi. Efendim vergilerde artış, kripto borsa, altın kanadında oldukça hareketlilik görülebilir. Daralma, paranın değerinin düşmesi, tüm dünyada alım gücünün düşmesi gibi durumlar yine gündem arasında olacaktır. Şöyle bir koruyuculuk var. Birincisi yükselen Kova burcunda olacak. Bu şey esnasında, dolunay esnasında ve Satürn'e baktığımız zaman Yengeç burcunda. Dolayısıyla bu Yengeç burcundaki, Balık burcunda özür dilerim. Bu Balık burcundaki haliyle Mars'a yaptığı olumlu açıdan dolayı inşallah bu işte sınır hareketlilikleri çok ölüm olmadan koruması yüksek bir şekilde hani orta yolu bulup sadece onların saldırması şeklinde gidebilir diye düşünüyorum, inanıyorum inşallah.
İlişkilere çok dikkat etmek lazım. Maddiyata dikkat etmek lazım. Bankalar, efendim, parayla ilgili şirketler, bunlarla ilgili gündemler, faiz artışları yine çok fazla olabilir. Bazı bankaların iflasına şahit olabiliriz. Bazı ortaklıkların bitişine şahit olabiliriz. Tabii ki Spika ünlü yıldız dedik. Ünlülerle ilgili kayıp, ben bir yazmıştım yaprak dökümü diye, gerçekten devam ediyor. Yine Nisan sonuna kadar olmaz inşallah ama ünlü, medya patronu, tanınmış kişilerle ilgili gündemler, çocuklarla ilgili gündemlerin olmasına da oldukça yatkın olacaktır. Yine kumar baskınları, işte kara para aklama, nedir o, yasa dışı bahis gibi konularında aktif olacağını söyleyebilirim. Zaten bizim ülkemizin 5. evinde gerçekleşiyor. Satürn'le Merkür'ün üzerinde gerçekleşiyor. İşte otorite, Merkür gençleri anlatır, gençler, iletişim, bunlarla ilgili kısıtlanma, savaşları anlatır. Efendim medya kısıtlamaları, internet kısıtlamaları, sosyal medya kısıtlamaları gelebilir. Maalesef gözaltılar devam edebilir. Bunları hatırlatmak isterim. Çok medyatik olayların olacağı, şaşıracağımız, keskin kararların alınacağı, direnişlerin olacağı bir atmosfer olduğunu söyleyebilirim tüm dünya için. Tabii kimler dikkat etsin? Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarında özellikle 20 ile 25 derece arasında gezegeni olan sevgili kardeşlerim dikkat ediniz. Kova, İkizler, Yay, Aslan burçlarının 20 ile 25 derecesi arasında gezegenler olanlar daha pozitif etkiler alabilir. Bu efendim yeni ayın bir Satürn'den bir de Hanuman dediğimiz koruması çok yüksek bir asteroidden koruyuculuğu var. Allah inşallah bizi korusun diyorum. Biz sadece bunlardan görüyoruz tabii ki. Allah korusun, bizimle olsun diyorum. Umarım güzel bir dolunay geçiririz. Nasıl etki alacağınızı anlatmıştım haftalık burç yorumlarında. Bu hafta yine bahsederim. Kişisel haritalarınızı merak ediyorsanız DM'den iletişime geçebilirsiniz. Danışmanlık almak için beni Instagram, YouTube kanallarımdan da takip edebilirsiniz. Paylaşımlarınızla, yorumlarınızla destek olursanız beni motive etmiş olursunuz. Bakın işim gücüm var, ev arıyorum. Bu arada arabanın içinde de size boş zamanlarımda efendim videolarımı hazırlıyorum. İnşallah güzel olsun diyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler. İlişkinize ve paranıza sahip çıkın diyorum. Hoşça kalın.